Merhabalar, Takipsan Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut Bakır. Bu videomda sizlere R F I D teknolojilerinin ne olduğunu ve nerelerde kullanıldığından bahsedeceğim. R F I D yani radyo frekansı ile kimlikleme. Peki nedir bu radyo frekansı ile kimlikleme? Hayal edin, sabah kalkıyorsunuz, işe gitmek üzere evden çıkıyorsunuz. Otobüse veya metroya binerken cebinizden bir kart çıkarıp okutuyorsunuz. Ödeme işleminiz temassızca gerçekleşiyor. Ya da aracınızla otoyola gireceksiniz. Saatlerce gişelerde kuyruk beklemek zorunda değilsiniz. Aracınız hiç durmadan radyo frekansı veya R F I D teknolojisi sayesinde hiç durmadan yoluna devam edebiliyor. Peki bu R F I D sistemi nasıl çalışıyor? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi size temel olarak çok fazla detayına girmeden bir R F I D sistemin nasıl oluştuğunu anlatayım. Temel olarak bir R F I D sistem kurmak için dört tane bileşene ihtiyacınız vardır. Birincisi bir R F I D okuyucu, ikincisi bir R F I D anten, üçüncüsü bir R F I D etiket ve dördüncüsü bir R F I D kablo. Şimdi bunların hepsini size tek tek anlatmaya çalışayım. R F I D reader veya R F I D okuyucu. Şu elimde görmüş olduğunuz, e, Speedway modeli ve Impinj markasına ait olan Speedway R iki yüz yirmi modeli olarak geçen bir R F I D okuyucu. Bunu farklı özelliklerini siz ayarlayarak istediğiniz şekilde kendi R F I D uygulamanız için kullanabilirsiniz. İkincisi yine aynı markaya ait olan, bu kendisi Near Field özellikli, daha sonra bu özellikleri detaylı olarak ileriki videolarımızda anlatacağım. Bir R F I D verici antendir. Bu antenle bu reader'ı kullanarak kendi R F I D uygulamalarınızı oluşturup kullanabilirsiniz. Üçüncüsü, e, havada yayılan bu reader ve anten vasıtasıyla havada yayılan R F I D sinyalleri toplayarak çalışması için gerekli enerjiyi elde eden ve içerisindeki bilgileri reader'ın kendisine sorduğu doğrultuda tekrar toparlayıp geri reader'a gönderen R F I D etiket. Aslında bu R F I D sistemin temel öz bileşeni ve en temel bileşeni, en önemli bileşeni bu R F I D etikettir. Dördüncüsü, anlatırken dört numarada saydığım R F I D kablo. Verici anten ve reader'ı farklı özelliklere ve farklı giriş şekillerine göre sınıflandırdığımız, ki bu sınıflandırmayı da ileriki videolarımda size detaylı olarak anlatacağım, R F I D kablo. Şimdi en basitinden size bir R F I D sistemin nasıl oluştuğunu adım adım anlatarak, adım adım göstererek anlatmaya çalışayım.